Merhabalar, ben Mert Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalın videolarının devam etmesi için videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Şimdi bugün sizlerle beraber yeni telefonum Tecno Camon 30 Pro'ya neden geçtiğime dair aslında inceleme olmayan kullanıcı deneyim bazlı bir video üretmek için karşınızdayım. Şimdi öncelikle birkaç soru, 3-4 soru civarında hazırladım. Neden olduğunu, tecrübelerimi daha iyi aktarabilmek için. İlk soruda başlayalım. Neden Tecno 40 Pro çıkmışken 30 Pro'yu tercih ettim? Tecno 40 Pro bu yıl çıktı. Aslında çok daha güncel bir telefon. Hem de fiyatları da 3 aşağı 5 yukarı aynı. Neden 30 Pro'yu tercih ettim? Tamamen kamera. Tecno 40 Pro'da yanılmıyorsam büyük ihtimalle 4K 60 FPS zaten kesinlikle yok olduğunu biliyorum. Sadece arka kamerada 4K 30 FPS var 40 Pro'da, yani bu yıl çıkan modelde. Fakat bu cihazın hem ön kamerasında hem de arka kamerasında 4K 60 FPS çekim olduğu için bu cihazı tercih etmek durumunda kaldım. Bunun yanında hem de yanılmıyorsam yine bu cihazı 512 GB'lık versiyonunu alabildim. Zaten en önemli şu kameradan sonra gerisi benim için önemli değil. Yani bu yüzden Tecno Camon 30 Pro'yu tercih ettim. Eğer sizin için de kamera önemliyse bunda Sony lens var. Ön tarafta ve arka tarafta şöyle göstereyim. Ön tarafta ve arka tarafta 4K 60 FPS video çekim özelliği var. Bunu da ben çoğu zaman kullanıyorum. Çünkü gimbal'ım da var. Bazen cihazı gimbal'a takıyorum. Çoğu zaman kullandığım bir özellik. İlk bununla başlamış olduk. Şimdi cihazı ben ortalama kullanımı bu arada yanılmıyorsam bir iki ay oldu. Bir iki ay oldu. iPhone 13 cihazından bu cihazı geçmeyi tercih ettim. Yani aslında buradaki diğer sorumuza gelmiş oluyoruz. Neden iOS'tan Android'e geçiş yaptım? Android 2.0'dan itibaren çoğu insanın <laughs> hava, yani ruhu bile duymamışken Android 2.0 ile itibaren ben iPhone 11'e kadar, yani 2-3 yıl öncesine kadar Android kullandım. Hep Android'ciydim. Android kullandım. Android'in en ileri düzey özelliklerini biliyorum. Yani custom ROM kurmak falan, bunların hepsini biliyorum. Custom ROM'u ben kendim yapıyordum yani. Samsung cihazlarım vardı. Custom ROM'u kendim yapıp kendime göre ROM yapıp bunu kuruyordum. Yani çok ileri düzey bir Android kullanıcısıyım. Peki neden iOS'a geçtim? Aslında kamerası için. Yani ne yazık ki Android'de özellikle benim iPhone'a geçmeden geçeceğim zamanlar çok üst tepe halindeki alt orta seviyede ya adam akıllı kamera yoktu. Ya 4K çeken kamera bulunmanız neredeyse zor. Çeken vardı. Ya 4K 60 istiyorum. Sabit 4K 60. Adamlar iPhone'un bilmem kaçıncı neslinden beri 4K'yı sana sunuyor. Yani Android'in bu güce ulaşması cidden çok uzun sürdü. Bu yüzden artık dedim ki ya herkes zaten iPhone sevdası var. Ben normalde marka sevdası hiç sevmem bir insanım. Yani marka benim için önemsiz. Herkes diyor iPhone, iPhone. Ya bir de insanları çekince ben bazen insanları da çekiyordum. Belli sektörlerdeki tecrübeli insanları çekmem gerekiyor. Ya elinde Android telefon olunca adam bir garip oluyor. Dedim ki tamam, lanet olsun, iPhone'a geçeyim artık. Yani hiç işletim sistemini falan sevdiğim için ya da o iPhone çok güzel falan dediğim için değil, sadece kamerası için geçtim arkadaşlar. Bu arada iPhone 11'e geçiş yaptım. Daha sonra Bir yıl 2 yıl önce iPhone 13'e geçiş yaptım. Bu arada ben hep genelde ikinci el cihazlar alırım. Yani çok da sıfıra para verme niyetinde değilim. Reklam yoktur. EasyCep, bu Get Mobile gibi yeni yeni çıkan resmi onaylı işletmelerden ikinci el cihazlar alırım. Yani ikinci el cihazımı satarım, veririm. Üstüne biraz para koyarım. Kendimi de yormadan hem de karta da güzel bir taksit yaparak kendimi yormadan, bütçemi yormadan yeni telefonuma geçiş yaparım. Genelde bu yolu kullanırım. Fakat iPhone 13'te sıfır aldım. iPhone 13'ü neden sıfır aldım? iPhone 11'de ben aslında memnundum. Kamerası da benim için gayet yeterli. Çünkü genel bir kamera bilginiz var ise, fotoğraf çekim, video çekim konusunda biraz tecrübeniz var ise zaten çok da zorlanmazsınız. Neden sıfır aldım? Şu yüzden sıfır aldım. Çünkü ikinci eller artık mantıksız rakamlara gelmişti. Ben dedim ki bu yüzden sıfır olarak alayım. Bir de iPhone 11 64 GB'lık depolamaya sahiptim. iPhone 13'te 128 ya da 256 olması lazım yanılmıyorsam. O civarlarda çıktı. Bunun için aldım ama artık bu yıl itibariyle iPhone beni bezdirdi. Özellikle sıcak yerlerde yaşıyorsanız ve yaz mevsimindeyseniz, yani telefonun bu menü geçişlerinde o iPhone'un ekranı var ya, menü geçişlerinin donduğunu gördüm. Özellikle bu Apple CarPlay'i açınca, bir yandan da navigasyona bağlayınca abi telefon acayip derecede ısınmaya başladı. Ben zaten iPhone iOS sisteminden zaten biraz sıkılmaya başlamıştım. Sürekli bir de şöyle bir şey oldu. Yani buna inanan inanmayan olur. İşte yeni şey olur. Yani ben pil yüzdemi sürekli kontrol ediyordum. %94 mü 93 mü yanılmıyorsam güncelleme yapmadan önce her zaman buna bakıyordum. %94'tü mesela. Güncelleme geliyordu. Güncelleme yapıyordum. %92, %93, %92. Sonra iOS 28 geldi. Pardon 18 geldi. 28 mi oluyordu ya? Yok. iOS 26 geldi. Çok özür dilerim. iOS 26 geldi. Sonra baktım 90'a kadar geriledi. Dedim ki abi ben dedim bu cihazı güncelliyoruz dedim. Yani benim sürekli şöyle böyle iniyor arkadaşlar. Ben sık sık bakıyorum. Bilerek bildiğim için sık sık bakıyorum. Böyle her gün bakıyorum neredeyse. Ya böyle indiğini kademe kademe gördüm. Yani 95'ten indi hatta. 95'ten 90'a 2 güncelleme, 3 güncelleme ne indi böyle tak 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 diye. O iki güncelleme de küçük güncellemeydi. Bir tanesi de büyük güncelleme iOS 26 idi. Baktım 90'a kadar iniyor ya kardeşim, ben burada güncelleme yaparım, tak tak iniyor. Bir de yazın yaşadığım özellikle çok telefona ihtiyacım olduğu zamanlar bir bakıyorum sürekli donuyor ya, arama yapamıyorum ya. Bu telefon uygulaması açıyorsa telefonu açamıyorum. O kadar sıcaklıktan o kadar işlemci kendini yavaşlatmıştı. Artık bana da bu gına geldi. Şarj hızı çok yavaştı. O da çok gına geldi. Kamerası iyiydi. Şimdi eğri oturup doğru konuşayım. Kamerası, stabilizasyonu çok iyiydi iPhone'ların ama artık bu hem küçük ekranında, küçük ekranda istemiyordum. Ağırdı. Dediğim gibi şarj hızı da çok yavaş. Artık ben sıkılmıştım bu konuda da. Bir de Type-C, Lightning, herkes olmuş Type-C. Biz hala Lightning'le dolaşıyoruz.
Bunlardan sıkıldığım için dedim ki ben bir yeni telefon arayışına geçeyim. İşte böyle ben telefonlarımı Epey'den falan bakarım. Epey'den nasıl bakalım? Epey'den çok derin bir filtreleme yaparım. Ve de ben burada bütçe olarak çok da büyük yüksek bütçelere çıkmak istemediğim için derin bir filtreleme yapmak istedim. Yine eski telefonumu verip iPhone 13'ü benim hanıma verecektim. Ondaki 12 vardı. 12'yi satıp üstüne azıcık para koyup güzel bir Android'e geçeyim. Beni rahat ettirsin 2-3 yıl. Bunun için bir telefon arayışına girdim. Epey.com'dan reklam yoktur. Yine güzel bir filtreleme yaptım. Benim için önemli olan kamera, yüksek hız, yüksek hızda şarj. Adaptör çıkması önemli ya da önemli değil benim için yüksek hızlı şarj. Çünkü şarj benim için önemli. Ya takayım. Bana o kontrolü de versin istiyorum. Ki Tecno'da da bunu veriyor. İleride anlatacağım. O kontrol versin. Çünkü ben 100 voltsa 100 volt veririm ona. Yeter ki o benim şarjımı taktığımda tak çıkar yapayım. 10, 15, 20 dakika, 30 dakikada o beni belli bir seviyeye getirsin ve telefon ısınmasın İstedim. Buna baktım. Özellikle kameraya dikkat ettim. Şimdi Tecno'nun 40 Pro'su bu yıl çıkmıştı. Çıkmıştı hatta ben aldığım zaman. Hatta incelemeleri yeni yeni yayınlanıyordu. Ya baktım kameraya, ya epey'e baktım 4K 60 mı 30 mu ne bir şey gösteriyor. Elektronik mağazaya baktım orada yok. Allah Allah diyorum. Epey de yanlış girilmiş. Yani buna kalmayın. Epey'deki tüm doğru bilgiler de her zaman doğru olmuyor. Baktım bunun kamerası 30 Pro'nun kamerası daha iyi. Adamlar Sony lens kullanmış yine. Dedim daha iyi. Baktım şeyine, şekline, şemaline baktım. Gayet iyi. Şu adamlar şuraya ışık bile koymuş. Çok güzel. Şu kamera adası da benim için güzel. Şöyle de kocaman bir ekranım var. Burada da Type-C'm var. Hoparlörü falan benim için ve daha hafif. <laughs> Yani diğer iPhone daha küçük. Tabii 13 çok eski telefon da yani çok da eski değil ama çoğu insan hala 11 kullanan insanlara bakacak olursak iPhone'a bence Türkiye'de çok gereksiz bir değer veriliyor. Yani bu değer bence biraz bizim toplumsal yapımızla kaynaklı. İncecik, ortalama incelikte. Yani benim için ideal bir telefon büyüklüğüyle. Bir baktım 30 Pro daha iyi. Dedim ki niye ben 40 Pro'yu alayım? 30 Pro'yu aldım. 12 sattık falan. Aldım buraya geçtim. İşte bu yüzden iOS'tan Android. Bir de iOS'ta şu beni çok rahatsız ediyordu. Artık gidiyorum mesela ChatGPT al, diyelim A aboneliği alacağım. A uygulamasını alacağım. Abonelik başlatacağım ya diyelim. Abi Android'de 10 lira, iOS'ta 15. Windows'ta 10 lira, iOS'ta 15 lira. Ya kardeşim durduk yerde ben niye kazıklanıyorum Apple? Yani sen niye beni, ben senin müşterinim, sen beni kazıklatıyorsun ya sürekli. Niye? Çünkü daha fazla komisyon ve çeşit çeşit orada arka planda çok detaylı katmanlar var ya. Gidiyorum bakıyorum Windows'ta 10 TL atıyorum rakamları. iOS'ta 15 TL. Abi her zaman daha pahalı. Ben gidiyorum ne yapıyorum? Ben de bütün cihazlar olduğu için Windows'tan Android'den falan alıyordum. Tableti falan vardı. Oradan alıyordum. Yine oradan kullanıyordum da ben niye bu uğraşa gireyim? Bir de telefon ısınınca cidden ısınıyordu arkadaşlar. <laughs> Telefon ısınıyor. Duran telefon böyle şarjda duruyorsunuz. Hiçbir şey yapmıyorum. Telefon kapalı. Kapalı derken böyle ekranı kapalı. Uyku modunda duruyor. Şöyle göstereyim. Telefon duruyor şarjda.
Abi bakıyorum telefon şöyle bir dokunuyorum ısınıyor. Ulan güneş vurmuyor, bir şey etmiyor. Sen niye ısınıyorsun? Yani biraz, biraz da sert yorumlar çünkü yaşanmışlık var. Duran telefon ısınıyor. Hiçbir şey yapmıyorum. Şarjı yavaş gidiyor. Şarjı, hadi şarj süresini ben kendim idare edebiliyorum. Ben telefonu biraz sık kullandığım günler oluyor. Şarjı yavaş doluyor. Uğraş dur uğraş. Adamlar yine MacBook kullanıyorum. MacBook'ta Type-C var gelmiş. Burada hala Lightning, Lightning, Lightning. Tabii şimdi yeni modeller çıktı ama yeni modellerine yani bu kaç iPhone 16'da çıktı sanıyorum yanılmıyorsam. iPhone 16'da 17 o paralar vermeye cidden lüzum yok. Yani ne için verdik? Hiç gereksiz. Kesinlikle bu iPhone şeyine kapılıp da kendinizi bağlamayın. Ha, iPhone alacaksanız gidin benim dediğim gibi ikinci elleri falan bakın. Öyle şurası çizik, yani burası böyle çizik olmuş, burası çizik olmuş, hafifçe burada bir şey varmış. Ya arkadaşlar zaten kılıf takıyorsunuz. O yüzden bunun burasında bir şey olmasını sizin çok önemli. Batarya sağlığı önemli. Bir de mekanizması önemli. Zaten bunlar sertifikalı. O yüzden alırken bunlara dikkat etmenizi öneriyorum. Şimdi Tecno'ya gelecek olursa Tecno'yu çok incelemedim ama dediğim gibi kamerası için aldım. Cihazda beğendiğim özellikler neler? Bu soruya gelmek istiyorum. Cihazda beğendiğim özellikler öncelikle 60 FPS 4K, 60 FPS 4K. Sony Lens. Beğendiğim özelliklerden bunlar. Ve adamlar, yani ben bunu sadece burada gördüm. Tabii Samsung'da falan var da bu denli yok. Şarja takıyorsunuz ya, şarja takıyoruz. Diyor ki hangi modda yapalım? Adamlar bize 3 tane mod vermiş. Hiper, normal, bir de yanılmıyorsam düşük gibi bir şey. Yani hiperde ben genel şarj ediyorum. Hiperde diyor ki 70 volt, 70 wattlık bunun şarj adaptörü var. 70 volt veriyor ve kendi testlerim var. Testlerimi yaptım. Hemen onları açayım. Testlerimi yaptım. Hatta bu testi de dün yaptım bu arada. Şarjı 17.31 %8 oranında 17-31 saat %8 oranında taktım ve hiper moda geçtim. Yani dedim ki benim şarjım ver aga. Full. <laughs> Ve 17.31'de %8'e hiper modda taktım. 18.00'da %84'e geldi. Yarım saatte %80. Yani ben bunu 20 dakika 10 dakika tutsam beni yarı yolda bırakmayacak şarj depolamasına, şarj hızına sahip. 18.06'da %95, 18.11'de %100 oranında oldu ve dedi ki ben doldum. 40 dakikada %100 şarj yaptı ve bunu yaparken Wi-Fi'm açıktı ve mobil şebkem açıktı. Telefonum böyle standart uyku modundaydı. Böyle standart uyku modundaydı. Şarjı taktıktan sonra şurada küçücük bir şey çıkıyor. Buradan tıklıyorsunuz. Hangi modda olmak istediğiniz. Ben şimdi onu detay videosu olarak koyarım. Seçiyorsunuz. Yani kontrol tam anlamıyla bende. Tamam, ben buna razıyım. Acelem yoksa düşükte şarj etsin. Acelem varsa hipere takarım kardeşim. 70 wattsa 70 wattı sen bana ver. %80'e kadar veriyor. Çünkü bunların batarya teknolojisi geliyor öyle. Alıyorum. Çok memnunum. Kafamda saçma sapan durumlar yok. Isınması hiç yok. Aynı. Bunu da Android'in navigasyon sistemine bağlıyorum arabaya. Isınma yok. Alıyorum, tutuyorum. Adamlar çok güzel.
Kılıf da vermişler. Şöyle şu telefonun kendisi, kılıfı da takalım şuraya. Şöyle kılıfımı da takıyorum. Adamlar kılıfı da verdi. Kılıf da arama derdim. Yoksa kılıfı da bu arada plastik, plastik ama sert plastik. Kaliteli. Bakın burada Type sim var. Hoparlörüm var. Çift simli olması benim için de diğer önemliydi. Çift simli. Kameram var burada. Sony kameram gayet güzel. Benim için yeterli. Ha, kötü bir yanı neyse stabilizasyon mesela biraz daha iyi olabilirdi. Stabilizasyon. Video stabilizasyon sallama. Onda da bende gimbal var. Gimbal'a takıyorum. Yine böyle siz iPhone kalitesinde bir stabilizasyon istiyorsanız ve Android de istiyorsanız Samsung arkadaşlar. Samsung'un üst segmenti. Şu an Samsung'un üst segmenti. Hepsini unuttum ya. Hepsi aklımdaydı. En üst segmenti S serisinden en üst segmenti alın. iPhone kalitesindeki kameraya kavuşmuş olursunuz. Kısacası bu video böyleydi. En son şunu da söyleyeyim. İçinden, kutu içerisinden kılıf çıkıyor. Sert plastik bir kılıf. Gayet güzel bir kılıf, bunu kullanırsınız. 70 Watt'a sahip şarj adaptörü ve kablosu çıkıyor. Ve ekran koruyucu çıkıyor. Ben takmadım. Çıkıyor. Ve de sert ekran koruyucu çok güzel. Yani adamlar Tecno, yanılmıyorsam Afrika markasıydı. Ama Türkiye'de bayağı uzun süredir olan bir marka. Benim için yeterli ve bu arada güncellemeleri de iyi alıyor. Yani sıklıkla alıyor güncellemeleri. Bu konuda kendi tecrübelerime dayanarak bir video paylaşmak istedim. Dertlerimi de şey yaptım, anlatmak istedim. Dediğim gibi yaşanmışlık olduğu için biraz da sert söylemler kullanmış olabilirim. Yani iPhone artık benden uzak dursun. MacBook iyi. Şarjımı çok uzun süre gidiyor. MacBook'lar gayet iyi ama iPhone'lar zaten istesem de alamam. 3 rakamlı 100 bin lira ne abi? Kaç para? 100 bin lira mı? 70. Air 75 80 bin lira. Ben onun videosunu yapmıştım da unutmuşum. Abi 70 bin lira, 80 bin lira, 100 bin lira gözün seveyim ne alacaksın? Git onun yerine bir tane DJI Osmo alıyorum 30 bin lira. Şu an beni çeken karı DJI Osmo 4K 30 çekiyor, 60 da çekebiliyor. Onu al, git bir tane iPhone 11 al, aynı işi yapıyorsun. Bunda da fotoğraf çekiyorsun, video çekiyorsun. Yani bunun da videosu gelecek yakın zamanda. Dediğim gibi yani neden geçtiğime dair kısa bir video yapmak istedim. Videoyu desteklemek, kanalı desteklemek için yorum yapıp videoya abone olup ve like atmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.